Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalında spor camiasının birbirinden başarılı isimleri Spor Sohbetleri isimli programa konuk oluyor.
Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
T R T Spikeri Erdoğan Arıkan moderatörlüğünde gerçekleşen programların ilk üç bölümüne Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu, Teknik Direktör Yılmaz Vural'la Konyaspor Teknik Direktörü Bülent Korkmaz katıldı.
Ben özellikle bu tip organizasyonlarda o gençliğin e,
Türk futbol tarihini eğer ikiye bölecek olursak onun tam ortasında yer alan bir isim, çok özel bir isim Bülent Korkmaz'la birlikteyiz.
Hocam
Programda gençlere tavsiyelerde bulunan Hidayet Türkoğlu, Konya genelinde de gençlerle buluşarak bu programı canlı olarak yapmak istediklerini ifade etti.
Konya'ya yolumuz düşerse bunu da bir gün canlı da bir yerde yapmak daha da keyifli olur. Çünkü o samimiyeti, o sıcaklığı e, daha da e, iyi hissediyoruz diye düşünüyorum ben.
Teknik Direktör Yılmaz Vural da çalıştırdığı takımlar ve teknik direktörlük tecrübelerinden bahsederek spor üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdi.
Başka var mı? Derler. Bursa'da üç takım falan gibi böyle tekrar ettiğim yerler. Yani otuz, otuz yedi kere sözleşme yapmışım ama otuz farklı takımda.
Konyaspor Teknik Direktörü Bülent Korkmaz da futbolculuk ve teknik direktörlük deneyimlerini paylaştı.
Farklı bir e, taraftar grubu var. Yani olumlu yönde söylüyorum. Çok e, takımına sahip çıkan, şehrine sahip çıkan bir taraftar grubu var. Bu çok önemli bir şey. E, çünkü ben buraya başka bir takıma teknik direktör olarak geldiği zaman deplasman takım, deplasman şehri diyordum. Çünkü deplasman şehri olması bambaşka bir şey.
Önümüzdeki günlerde artistik jimnastik dünya şampiyonu milli sporcu İbrahim Çolak, eski milli voleybolcu Neslihan Demir, milli atlet Ramil Guleyev'le Avrupa Dünya ve Olimpiyat şampiyonu milli sporcu Taha Akgül, Büyükşehir YouTube kanalında Konyalılarla buluşacak.